Ben Deniz Alp. Bugün sizinle beraber Minecraft'ın bölüm ikisini çekiyoruz. Çekiyorum. En son böyle bir maden bulmuştum. Ama aşağı inmek pek mantıklı gibi gelmiyor bana. Daha demir bile bulamamışken. Ee, aşağı insem mi? Eğer like atarsanız ve kanala abone olursanız aşağı atlarım. üç, iki, bir ve atladım. Tamam. Burada bir tane demir var. Eyvah. Hayır, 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 hayır. Creeper patladı arkamda. Zombi. Kızayım da başka zombi gelmez inşallah. Kendimi buraya kapattım. Burayı kapatamamışım. Tamam. Biraz karanlık ama yanımda hiç odun var mı? Tamam. Daha net görün diye meşale yaptım buraya. Güzel. Bir tane daha demir. Ve bir tane daha demir. Bayağı bir demir çıktı buradan. Burada ama maalesef bir tane daha crafting yapmak zorunda kaldım. Çünkü fırın yapmam gerekiyor. Evet, yanlış duymadınız, fırın yapacağım. Ama bunun için de biraz daha taşa ihtiyacım var. Bu arada hangi taştan yaparsanız yapın fırın oluyor arkadaşlar. Yani öyle biliyorum. İnş İnşallah Bedrock'ta da oluyordur. Ama biz bu taştan yapacağız. Çünkü bu taş daha fazla. Düz kırık taştan yapamayız. Tamam. Bu ne, taş pantolon mu yapıyorum? Evet. Fırını yaptım.
Yayı nereden buldum diyecek olursanız, videoya girerken bana bir tane iskelet saldırdı. İskeletin de yayı düştü. O orada o kadar tahtada da pişer artık yani. Ya. Arkadaşlar bu demirler pişerken siz de like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Hmm. Hadi artık sen de piş ya. Pişene kadar videoyu durduracağım arkadaşlar. Durmadın. Evet arkadaşlar. Demirler pişti. Yine karanlık oldu. Çünkü meşaleyi kırdım. Tahta harcamayacağım boşa. Eyvah. İki iskelet var orada. Hemen. Buraya geldikleri an gelmiyorlar ki. Geçici olarak tahta kullandım. Kalkan yapmam gerekiyor kendime acil. Ya. Evet. Evet arkadaşlar, hemen bir tane kazma yapıyorum. Kazma yaptım. Bir tane de kılıç yaptım. Bir tane demir varsa kaldı. Şunları hemen envantere koydum. Şu çubukla da meşale yapayım.
Eyvah. Öldüm arkadaşlar. Bir an suya girince şey olduğunu unuttum. Ne oluyor ya? Tamam. Hatırlarsınız yatağımız şu taraflarda bir yerdeydi. Mini base'imiz. Evet, burada mini base. Git. Ya. Creeper. Creeper. Come Creeper. Okay. Sıkıntı yok. Creeper gelmese olur. Bence ben buraya gireyim. Orası çok tehlikeli. Tamam. Giriyorum aşağı. Koş. Kömürleri almayacağım şimdilik. Hatta alayım ya. Meşalem falan biter. Hiç action'a gerek yok. Oynadığımız gün sayısı iki. Bu sezon bir bu arada arkadaşlar. Belki sezon iki falan da çekebilirim. Sonra bu sezon bitince. Ben bu arada hiç oyunu bitiremedim. altı yıldır oynuyorum ama hiç bitiremedim. Biraz noobluk var. Biraz. Ama oyunda neyin ne olduğunu ezbere biliyorum. Keşke şey modsuz olsa. Mes- meşaleyi sol elimize alıyoruz ya. Sonra ışık yayıyor. O keşke modsuz olsa ya. Hemen kırıyorum demirleri. Arkadaşlar videoyu burada bitirmem lazım. Gördünüz siz de yazıyı. Hoşçakalın. Bay bay.